Evet, sevgili hemşehrilerim, çok değerli basın mensupları, Trabzon Caddesi Kıbrıs Meydanı'ndayız. 6 Şubat depremlerinden sonra Kahramanmaraş'ta rezerv alan diye bir hikaye çıkardılar ve birçok yeri rezerv alan ilan ettiler. Bina sağlam olsun, depremde hasar almış olsun, hiç önemli değil. Rezerv alana giren her yerdeki binaları yıkıyorlar. Şimdi de Trabzon Bulvarı'ndaki Kıbrıs Meydanı'ndaki esnafın bulunduğu iş yerleri için bir yıkım kararı çıkarmışlar. Ve buralardaki iş yerleri, arkadaşıma ben rica edeyim şöyle bir iş yerlerimizi göstersin. İş yerlerini yıkacaklar. İş yerlerini yıkıp yerine yenisini yapacaklar. Şimdi sağlam binaların yıkılması ile ilgili zaten bir itirazımız var. Hem tasarruf tedbiri diyeceksiniz, hem milli servet diyeceksiniz. Sonra da biz hasarlı olsun olmasın, sağlam olsun olmasın hepsini yıkacağız diyeceksiniz. Bu çok akla mantığa uygun bir şey değil. Ama buradaki esnafın daha büyük bir sıkıntısı var. Esnafa 15 gün süre vermişler. 15 gün içerisinde burayı boşaltın. Dükkanları boşaltın, biz yıkacağız diyorlar. Yani bu kararı verenler, bu tebligatı yapanlar evde hanımlarına bir sorsunlar bakalım. Evdeki hanımları evi taşıyacak olsalar 15 gün içerisinde evi toplayabilirler mi? Ya böyle bir şey olabilir mi? Böyle bir şey düşünülebilir mi? Yani bu tebligatları yapanlar Muz Cumhuriyeti'nde mi yaşıyor? Hiç akıl fikir sahibi değiller mi? Ya arkadaş, yani 6 Şubat depremi vurdu. Evet doğru. Aradan bir yıl aşkın bir süre geçti ama 6 Şubat depremlerinden sonra da bir de bu memleketi idare edemeyen liyakatsız insanlar Kahramanmaraşlı'ya tokat vuruyor. Biz bunu istemiyoruz. Buna dur diyeceğiz. Bir an önce bu kararı verenler aklı selim davransınlar. En azından esnafa makul bir süre versinler.